Berke tuttum Berke.
Run.
Seni keserdim.
Canlara bak ya. Oğlum kaçtın sen, beni çok küçümsedin.
Sen ultiyi kim attın?
Ultiyi ben Olaf'a attım keseceğiz diye üstüne.
Takım leş gibi. O nasıl bir TP çekti lan? Niye kule altına atmadı bu adam TP'yi? Ulti aç, ulti aç.
Nope. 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 Nope.
Çünkü ulti atacak da göreceğim. Ultiyi tutturamadı. Bir mermi tutmadı. Bir mermi. One shot. Today. One shot. İkisi de bana vuruyor. Fokus arıyorum. Bir mermi atamadı adam ya. Hadi gel. Alalım. Dari. Dari. Allah'ım Dari'si. Darius. Mantarlar niye hortlamıyor lan? Lan. Baron mantar sevmiyorum abi. Where is my time ya? TP geldi. Araya aldılar. Yine kaçtım. Al şunu. Kış kış. Görüşürüz. İçimde kaldı, çaldım ya.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock.
Lan Vlad, <laughs> ey Allah'ım. O evden sonra. Şu an 5 arman 15. Bence alacağım ama. Sen mavi şöyle, sen mavi al, ben ne de alayım. Bir adam alamadım mı? Şaka mı yapıyorsun? Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.